Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor: İzâ qadâ el-imâmu es-salâte ve ka'ade feahtese kable en yetekelleme fakat temmet salatuhu. İmam namazını, namazı mesela farz namazı önce tabi farz namazlar cemaatle kılınır. Onda imamlık olur. Farz namazı kıldırdı. Namazı eda etti. Veya vacip veya Ramazanlarda vacip vitir namazını cemaatle kılıyoruz. Bitirdi namazı. Veya Ramazanlarda teravih namazı nafile olmakla beraber cemaatle kılınır. İmam olunur, cemaat olunur, öyle kılınır. Başka nafile namazlar cemaatle kılınamaz. Bid'attır, kerahattir, yanlıştır. Tesbih namazları da kılınamaz. Sadece teravih namazına izin vardır cemaatle. Bunun dışında imam cemaat olacaksan farz veya vacipte. Sünnetlerde olmaz, teravihte olur.